Ünlü oyuncu Hayati Hamzaoğlu, Yeşilçam tarihine adını altın harflerle yazdırdı. Türk sinemasının sert bakışlı delikanlısı olarak bilinen Hayati Hamzaoğlu sayısız filmde sayısız karakter canlandırdı. Çöl Kartalı, Malkoçoğlu Kurt Bey, Aynalı Tahir ve Keşanlı Ali Destanı gibi yapımlarda rol alan oyuncuyla ilgili gerçek şaşırttı. Hayati Hamzaoğlu'nun oğlunun da kendisi kadar ünlü olduğunu biliyor muydunuz? Hayati Hamzaoğlu'nun oğlu meğer Kuruluş Osman dizisinin yıldızıymış. Ancak videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Türk sinemasının unutulmaz en iyi kötü adamlarından biri olan Hayati Hamzaoğlu rol aldığı sayısız filmle adını Yeşilçam tarihine altın harflerle yazdırmıştı. iki yüzün yakını filmde izleyici karşısına çıkan Hayati Hamzaoğlu henüz altmış yedi yaşındayken akciğer kanseri nedeniyle aramızdan ayrılmıştı. Sert mizacıyla hatırlanan Hayati Hamzaoğlu en son bin dokuz yüz doksan sekiz yılında Aynalı Tahir filminde rol almıştı. Maddi nedenlerden dolayı ilkokuldan sonra eğitimine devam edemeyen Hayati Hamzaoğlu kuyumculuk ve kunduracılık gibi pek çok farklı işte çalıştı. Trabzon doğumlu oyuncu bin dokuz yüz doksan dokuz Antalya Altın Portakal Film Festivali'nde de Yaşam Boyu Onur Ödülü'nün sahibi olmuştu. Peki sinemamızın efsane ismi Hayati Hamzaoğlu'nun oğlunun son dönemde ekranlarda gördüğümüz genç bir oyuncu olduğunu biliyor muydunuz? Kötü adam rolleriyle hafızlara kazınan usta oyuncunun oğlu meğer kendisinden ünlüymüş. Hayati Hamzaoğlu'nun oğlu Deniz Hamzaoğlu'ndan başkası değil. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Düşüncelerinizi aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.